Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir konseptle karşınızdayız. Hızlı alınan bir kararla çıkan konsept oldu. Eşimle bir şeyler konuşuyorduk kitaplarla alakalı ve birbirimize bazı sorular soruyorduk kitaplarla ilgili. Ondan sonra o da bana dedi ki şuradan bir kitap seçsem ve sana soruyu sordum hatırlar mısın dedi. Deneyelim dedim. Hatırladım. Çok ilginç bir şekilde. Ve dedik ki biz neden böyle bir konsept yaratmayalım? Kitabı açsın, bir soru sorsun. Ben de hatırladığım kadarıyla anlatayım. En azından ilk video için belki daha kolay olabilir diyerek sorularla Osmanlı kitabını seçti. En azından buradan bir soru sorayım ki bilme ihtimalim daha yüksek olsun. Rezil rüsva olma dedi. Ben dedim ki teşekkür ederim. O yüzden soruya dönüyoruz. Daha doğrusu eşime dönüyoruz. Soruyu alıyoruz. Buyurunuz. Çayım da bitmiş.
Benimkini verebilirim istersen. Ama yeşil çay.
Teşekkür ederim. Kıyamam sana.
O zaman soruya geçiyoruz. Don Quixote'un yazarı Cervantes. İnebahtı'da kolunu kaybetti. Nasıl kaybetti?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hatırlıyorum. Önce onu söyleyeyim. Hikayeyi anlatacağım. Güzel.
İlginç bir soru olduğu için bunu seçtim.
Evet. Hatırlıyorum. Bu tarz şeyleri çok merak etmiyorsun ya tarihle ilgilenirken. O yüzden ben bunu ilk kitapta gerçekten öğrenmiştim. Detaylarını yani orada olduğunu biliyordum. Ama hikayenin bu kadar detayını bilmiyordum. Gerçekten ilginçmiş. Mevzu şöyle. Cervantes, Don Quixote'un yazarı kendisi. Babası bir doktor bu arkadaşın. Ama kendini asilzade zanneden bir doktor. Babasının işin dolayısıyla da çok fazla geziyorlar. Ama bu gezmenin sebebi doktor olup sürekli tayininin çıkması falan değil. Sürekli babasının böyle bir yerlere borç vesaire takması. Cervantes kendisi üniversite okumak için Erasmus'un da öğrencisi olan, Erasmus çok tanıdık geldi diye düşünüyorum. Erasmus'un da öğrencisi olan, bunun adını hatırlamıyorum.
Söyleyeyim mi ismini? Ya bu arada benim önümde kitap.
Evet söyle işte.
Lopez de Hoyos.
Ha bak Hoyo, ben haylı hoylu bir şeydi onu hatırlıyorum da. Erasmus'un da öğrencisi olan bu senin ismini söylediğin Hoyos Moyos işte şahsın yanına Madrid'e gidiyor. Orada bir kavgaya karışıyor ve bu kavgaya karışınca da kendisi İtalya'ya kaçıyor. O dönemde de biz Kıbrıs'ın fethine hazırlanıyoruz. Kıbrıs'ı fethi de çok önemli yani 1453'ten beri Papa bir Haçlı Seferi kurmak istiyor ve nihayette bu Kıbrıs'ın fethiyle beraber de amacına ulaşıyor ve bir Haçlı Seferi toplanıyor. Donanmalar toplanıyor ve Cervantes de bu orduya yazılıyor. Avrupalıların Leponte, bizim de İnebahtı dediğimiz Yunanistan'daki Patriya Körfezi olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Körfez'de bir İnebahtı Savaşı gerçekleşiyor. Bu savaşta bizim bu Cervantes'in göğsüne iki kurşun, Koluna da bir gülle geliyor. Kendisi hatta lakabı İnebahtı'nın tek kollusu ya da İnebahtı'nın sakatı gibi bir lakabı var kendisinin. Ve sonrasında da bu arkadaşımız İnebahtı Muharebesi'nden sonra, İnebahtı Savaşı'ndan sonra da uslanmıyor sakat kalmasından, bir de İspanya donanmasına katılıyor. İspanya donanmasına katıldığında Cezayir'de yanlış hatırlamıyorsam esir düşüyor. Ve bir sürede bizim topraklar o dönem için Osmanlı'ya bağlı olan Cezayir'de bir de esir hayatı yaşıyor. Hemen hemen 5 sene gibi bir dönem esir hayatı yaşıyor kendisi. O dönem tabii ailesinin durumu da çok iyi olduğu için şeyi karşılayamıyorlar. Kefalet diyeyim de yani işte bugünün şeyiyle kefalet ücretini karşılayamadıkları için kendisini kurtaramıyorlar. Ama daha sonra bir papazın desteğiyle ücreti ödeniyor ve kendisi serbest kalıyor. Sonrasında bu kardeşimiz geri dönüyor ve çok kötü durumda evleniyor. Evlendikten sonra da yazarlığa başlıyor. Lakin kendisi yine uslu durmuyor ve bir sebepten hapse giriyor. Sonra hapisten çıkıyor. Sonra bir sebepten daha hapse giriyor. Bu girdiği sebep evinin sokağında bir asilzade öldürülüyor. Yani bir soylu öldürülüyor. Ve bu soylunun Cervantes'in öldürdüğünü düşünüyorlar. Ama sonradan suçsuz olduğu ortaya çıkıyor vesaire derken de işte o dönemde bir iki tane de bir şeyler yazmış etmiş kitaplar falan ama çok tutmamış. Sonrasında bir kitap yazıyor. Bu kitabın adı Don Quixote. Modern romanın ilk örneği olarak geçiyor bu Don Quixote kitabı. Kitap daha çıktığı gibi çok fazla tutuyor. Bütün Avrupa'da çok ünlü oluyor. Kitap o kadar ünlü oluyor ki anında korsan kopyaları yapılmaya başlanıyor. Hatta daha da o kadar ünlü oluyor ki Cervantes Don Quixote'un ikinci cildini yazmadan başka biri Don Quixote'un ikinci cildini yazıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 1605 yılındaydı Don Quixote'un çıkışı. Cervantes ikinci cildi anca 1615'te yazabiliyor. Burada tabii önemli durumlar var. Mesela işte Türkler, yani Müslümanlar o dönem için bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Yani Avrupa'da Müslüman demek, Türk demek, Türk demek, Müslüman demek o dönem için. Türkler, Yahudiler bunlar böyle kötü şeyi, kötü adamları Don Quixote'un.
Sadece o romanı değil, biz bu arada Cervantes'in hemen hemen bütün eserlerinde bir şey görüyoruz. Ufak bir Türk düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı, bunu görebiliyoruz.
Cezayir'de yaşadığı o esaret döneminde fidyesinin ödemi kaç yıl demiştin? 4-5 yıl demiştin galiba.
Hı hı. 5 yıl.
5 yıl belki de o dönemde çektiği çilelerden dolayıdır.
Tabii ki o vardır da şöyle bir şey de var. Şimdi artık mesela bir tane devlet var. Hiç yani senin dininle hiç alakası olmayan onlar için bir devlet var ve bu devlet artık işte Viyana kapılarında Kıbrıs'ı fethetmiş, Akdeniz'in çok büyük bir kısmı artık göl haline gelmiş neredeyse ve Avrupa'yı ciddi anlamda da yüzyıllar boyunca tehdit etmiş. Bu durumda da hem inançlı Hristiyanların hem de orada yaşayan zenginlerin diyeyim, sevmesini bekleyemezsin. Bu sadece savaşa katılması ya da esir olması, yani dediğin çok doğru, inanılmaz etkilemiştir tabii ki. Ama aynı zamanda da zaten o dönem için düşmanın şeyi, yani onlar için düşman ne Osmanlı? Osmanlı'nın düşman, yani başka birisi gelmiyor zaten akıllarına. Bir de tabii o dönem İspanya Krallığı'nın gerilemeye başladığı bir dönem. Zaten Don Quixote'da da biraz böyle onun tenkitlerini görüyoruz Don Quixote kitabında da. Yani biraz o İspanya Krallığı'ndaki şeyi eleştirme durumu söz konusu o gerilemesiyle beraber. Aynı zamanda şövalye biliyorsun Avrupa tarihi için çok önemli bir figür şövalyeler. Ama artık o dönemlerde yani 1600'lerle beraber şövalye figürü de artık o eski şaşalı kahraman görüntüsünden uzaklaşmış bir durumda. Bunu istinaden de mesela orada işte o Don Quixote'un şövalye olması, şövalye kitapları okuyarak gaza gelmesi falan. Biraz aslında oralara da gönderme.
Sanırım tamamsın.
Bu kadar mı ya soru bir soru?
Bu kadar.
Vallahi.
Bir tane soru.
Vallahi.
Bir soru bir yanıt. Şurada güzel bir cümle var. Belki onu okuyabilirim. Bunu hatırlamanı beklemiyordum bu arada. Lütfen yanlış olmasın.
Söyleyeyim mi? Bak bir tane cümleyi sana söyleyeyim mi? O mu değil mi?
Deneyelim.
Tamam. İnebahtı'da ölen Hristiyanlar yaşayanlardan daha şanslıydı gibi bir şey. Böyle mi?
Helal olsun, çok iyiydi. Ben tam hani çeviriyi söylemiş olmak için söyleyeceğim ama aslında bu cümle. İnebahtı'da ölen Hristiyanlar sağ kalan ve galip gelenlerden daha mutluydular.
Daha. Tamam.
Şanslı değil, yalnızca mutlu. Bu kitaptan bir cümle.
Tamam. Evet. Ya ama dediğim gibi işte az önce dediğimize geliyor. Yani hani sonuç olarak adamlar Hristiyan ve hani baş düşmanları bir noktada şey gibi düşün. Bizdeki şehitlik mertebesi gibi düşün. Yani orada ölmüş adamları kutsamaları gayet normal. Bir de şey vardı bu arada, bir tiyatro oyunu olması lazım. Yüce Sultan diye. Orada da işte Osmanlı Sarayı'nı böyle şey yaptığı, yani anlattığı da diyebiliriz de çok anlatmış da sayılmaz da en azından Cervantes'in kafasındaki Osmanlı sarayı ya da neyindeki?
Gözündeki. Gözündeki.
Ha, yani gözündeki, gözündeki de olmaz aslında. Kafasındaki olur çünkü payitahta gitmediği için. Ya da biz bilmiyoruz, belki gitmiş. Ya ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben de o dönemlerde yaşamıyordum.
Kitapta yazıyor mu öyle bir şey? Onu hatırlamıyorum.
Yok, sadece esaret yıllarında yazdığı bu tiyatro oyununu yazıyor. Tiyatro eserini. Ama onun dışında benim de gördüğüm kadarıyla Cervantes'in saraya gitmiş olduğu ile ilgili bir bilgi yok.
Peki ben sana bir şey sorsam.
Tabii.
Biz mesela neden bunları hatırlıyoruz? Mesela bununla alakalı bir şeyin var mı? Yani
Biz değil. Sen hatırlıyorsun yani. Ben hatırlamayanlardan.
hayır, niye az önce işte kitaplarla alakalı konuşurken şu kitap bu kitap diye sana sorduğumda anlatıyordu.
Tarih kitapları benden çıkmaz.
Tam tarih kitabı değil değil mi? Yani sonuç olarak tam tarih kitabı gibi olsa da roman kitabı yani işte ne bileyim Mahkum Prensesler falan filan da benden çıkmaz ama ya da işte bilmem ne avcıları ama
Severek okumak diyelim.
işimiz gücümüz bu değil ya. <laughs> Herkes kendi <laughs> ekmek parasının derdinde ya normalde, o yüzden bu. O takıldı şu anda kafa. Cümleyi hatırlayınca beynim yandı.
Tamam, biz gene kapitalist düzenin kendi düzenimize para kazandığımız işlere geri dönelim bugünlük.
Evet, bu kadar kısa videolara çok alışkın değiliz sonuçta tarihte. Bildiğiniz gibi anlattıkça anlatısı geliyor insanın. Ama böyle kısa videolar arada ilginç bilgileri olan çekmeye devam ederiz. Neden? Çünkü keyifli oluyor. Yani konuştum kısa. Bak hemen çay bitti. Montajı kolay. Böyle olunca da daha rahat oluyor. Hem de sevgili eşimi daha az esir etmiş oluyorum. Sevgili oğlumuz da bizi daha az darlamış oluyor, değil mi Kırpık? Gel bakayım buraya. Gel. Gelsene. Gel. Gel bakayım buraya. Gel. Zaten 50 izleniyoruz. 50 kişiye göstereyim bari seni. Oh. Oh. Kendisi kameralardan çok utanır. Görüşürüz.